Evet Muhip'ciğim, gene üzerinde saatlerce konuşacağımız, her noktasını ince eleyip sık dokuduğumuz S U V görünümlü sedan otomobille karşı karşıyayız.
Hatta neredeyse spor otomobil, sedan bile değil yani.
Evet. Adeta bir B M W F otuz kıvamında.
F otuz bu kadar alçak olmasaydı daha iyiydi ama F otuzdan daha alçak kendisi.
Neden böyle diyoruz?
Çünkü sürekli altını sürttük. Bence videoya böyle girmeyelim ya. Direkt şey yaparlar.
En çok yaşadığımız problem herhalde altını sürtmek oldu.
Evet.
Ya ben bahçeye girerken altını sürttüm. Şöyle bir detay vereceğim. Bir hafta önce E-Coupe'de mesela sürtmemişti bahçeye girerken. İşte senin araba da sürtmüyor benim bahçeye girerken
Evet ya, baktığın zaman çok yüksek bir S U V gibi geliyor.
gibi.
Özellikle o yan basamakların altı böyle bayağı boş gibi. Oysa eğilip baktığında görüyorsun ki yan basamağın altı... Özür dilerim arkadaşlar.
Biz bugün bu kamerayı kıracağız burada.
<laughs> Yan basamağın altı şöyle adeta bir e,
Kavisli geliyor. Konuştur, maharetini konuştur. Gemi inşaatçısın kardeşim.
tabii resmen bir süper tanker yani, böyle bir yani posta kesitten baktığında gemide ne görüyorsam onu gördüm.
Gemi inşaatçısın. İki tane araya terim sıkıştırıyorsun. Bir meeting set edelim.
Tabii tabii. Çift, çift cidarlı, çift cidarlı, e, tanker şeyi var.
Çalışanlarımızı pushlayalım.
Kesiti var.
Bu arada o basamaklar ve o alttaki şeyi görünce araba şeye benziyor. Amfibi otomobillere benziyor bu arada.
Hmm.
Yani benziyor dediğim tabii ki dışarıdan benzemiyor da o, o alt ha o alt yapıyı ve basamakları görünce şey zannediyorsun sanki o basamakların üzerinde böyle gidecekmişim gibi geliyor.
Ama oraya bakınca ha.
Teknik olarak baktığında yüksekliğine bu arada on dört santim.
Ya kısaca şey, evet on dört santim. Ya F otuz on beş santim mesela. Çünkü baktık ya F otuz kaç santimmiş diye. F otuz on beş santim, bu on dört santim. Yani F otuzdan daha alçak bir, e, otomobilden bahsediyoruz.
iki yüz sekizde on iki santim. Evet.
Burada tabii işte pili sığdırmak büyük ihtimalle oturuş pozisyonu, çünkü sonuçta oturuş pozisyonu da çok yükseliyor.
Evet.
Arabayı alçalttılar belki.
Evet. Sürtebilecek yerlere. Ben benim bahçemde çapraz giriyorum mesela normal arabalarla.
Hmm, hmm.
Bunda da öyle çapraz girmek gerekiyor. Hani direkt böyle geçeyim <laughs> dersen olmuyor yani.
Hmm. Olmuyor aynen.
Biraz ona dikkat etmek lazım. E, Dış tasarımını ben fotoğraflarda daha büyük zannediyordum bu arabayı bu arada. Çok heybetli duruyor. Gö-
G L C'den daha büyükmüş gibi.
Evet.
Ve bu arada G L C'den daha büyük gerçekten.
Büyük. Çok az bir farklı büyük ama büyük.
Ama hiç öyle gözükmüyor.
Hiç öyle, kullanırken de içindeyken de hiç öyle değil ki bu arada.
E, olduğundan çok daha kompakt bir otomobil kullanıyormuşsun gibi.
Yani teknik olarak bunu G L E'nin olduğu yere koyuyorlar esasen.
Tam aslında ölçülerde de G L C ile G L E'nin arasında.
Arası. Ama yani şimdi G L E'yi düşünüyorum. G L C'yi kullandık. Ben G L A'nın içindeymiş gibi hissediyorum bu arabanın içinde.
Evet.
Sürerken de öyle hissediyorum. Ee, boyutsal olarak teknik verilerde <laughs> büyük ama kullanırken ve beraberken küçük bir otomobil.
Hissiyatta
Yani küçük derken bu arada iç hacimdeki bir problemden değil.
değil, değil. Ya iyi anlamda, iyi anlamda yani.
Hissiyat olarak evet. Yani bizim konuştuğumuz muhabbet hep şeydi böyle. Koltuğun arkası yok gibi hissediyorum.
Evet, evet.
Bu arabada da koltuğun arkası yok gibi hissediyorum gerçekten.
Evet. Bunda bence en büyük etken hem sürüş dinamikleri, yol tutuşu, seni izole etmesi dışarıdan, hiçbir şeye maruz kalmamak.
Evet.
Hem de di-, tabii ki canlı motor yani.
Evet,
Dış tasarımda ama Mercedes'e çok, e, alışık olmadığımız çizgiler var.
evet, özellikle ön taraf.
Farlar mesela hiçbir Mercedes'te görmediğim.
Evet.
İki adet lens var, altlı üstlü. Uzun yaptığında alttaki yanıyor ama üsttekinde de uzun var.
Üsttekinde de var.
Ee, bu arada farlar bayağı güzel ve klasik Mercedes açılışı yapıyor böyle.
Hmm.
Dırırt dırırt tarıyor böyle.
Taradık.
Aydınlatmaları da gayet iyi. Yani o konuda zaten diğer Mercedes'lerden farklı değil.
Sen bir de inanmadın bana. İkisi de uzun <laughs> yapıyor diye.
Ha, ilk, çünkü anlayamadım ilk başta. Yani, ikisi, yani altta bir tane var. Diyorsun ki alttaki yanıyor, üstteki de yanıyor. Zaten yanıyor değil mi?
Ha.
Üstteki yanıyor falan diye. Ve işte o ekstra L E D açıyor yani.
O da ekstra açıyor.
Matristeki daha fazla
Ben o farın içindeki mavi detayı çok beğendim.
çizgileri içindeki. Hı hı.
Çizgileri evet evet. Hani yanmıyor ama yanıyormuş gibi gözüküyor bazı noktalarda.
Ha. Ha.
Ortadaki bir de o yanan ızgaranın hemen üstündeki L E D bar mı desek ne desek ona bilemedim ki.
L E D bar. Ama l-, yani L E D bar deyince de bu offroadçuların taktığı L E D bar, o öyle bir şey değil tabii yani. Kısa aslında, kısa far sadece.
Kısalarda yanıyor.
Ee, gündüz farında yanmıyor ortadaki kısım.
Ben gündüz yanmasını isterdim ya herhalde.
Ya çok abartı olur o da yani. Böyle kıvrımlı bu arada o kısalar ve gündüzler.
Hmm.
O da mesela hiç Mercedes'te şey yapmadığımız yani.
Tek yekpare böyle.
Yekpare olması garip.
Arka stoplar da aynı şekilde öyle yanıyor.
Hı hı.
Beraber yanıyor. Ee, arka standart bir S U V gibi duruyor.
Arka yine hani biraz andırıyor. Mercedes çizgilerini de andırıyor ama ve arkada da yine tek bar şeklinde gidiyor.
Hı hı.
Tabii şey göreceli yani, hani tasarım ve bu tasarımın güzelliği ama şunu söyleyebilirim.
Tasarım.
Bence güzel ve mer-, diğer Mercedes'lerden farklı bir noktada konumlandırılmış. Tabii ki G L C'yi andırıyor.
Hı hı.
G L C'yi sadece görünüm olarak değil, aynı zamanda platform olarak da kullandığı, e, etmenler var.
Evet.
Bu markanın kendi özgün elektrikli platformu değil bu.
İlk E Q S'de göreceğiz o yeni platformu, elektrikli yeni platformu.
Evet.
G L C elemanlarına sahip bir platform.
Biraz hibrit bir platform aslında.
Evet ama buna rağmen çok iyi.
Çok iyi.
İç mekanda benim tek eleştirim bu açık renkli çizgiler güneş olduğu zaman yansıyor ön cama.
Hı hı. Yansıyor.
Ama baktığın zaman çok güzel detaylar yani hani görüntü olarak gayet güzel.
Çok güzel.
Burada
Yani böyle eski Mercedeslerin ızgaraları gibi.
hı, hava çıkışlarında böyle bakır rengi bir detay var. O bana biraz böyle hani bak elektrik bakır falan hani.
E bunda bu da değişik yani, hep alıştığımız o havalandırma ızgaralarının dışında.
Evet, Mercedes yuvarlak genelde. Hani böyle böyle çeviriyor.
O güzel böyle bizim sevdiğimiz.
İç mekan yani iyi bir Mercedes.
İç mekan güzel evet. Burada <laughs> az önce konuştuğumuz şeyi gerçekleştirmişiz bu arada.
<laughs> Evet, istemeden.
Buraya bir tutacak yapıp buraya işte kolonya koyarım ben falan diyordum. <laughs> Hakikaten kolonyayı buraya koymuşuz.
Zaten koymuşuz yani. Evet.
Ee, iç mekanda benim sevmediğim bir özellik. Madem sen sevmediğini söyledin, ben de sevmediğimi söyleyeyim.
Okey.
Head-up display'in seviyesi. Yani cam üzerindeki seviyesi fazla yukarıda kalıyor ve beni rahatsız ediyor kullanırken.
Fazla yukarıdayı şöyle anlatabiliriz. Genelde önünde takip ettiğin arabanın tamponuna denk geliyor.
Lastiğinde, egzozunda böyle tam orada olur.
Evet. Yani fazla yukarıda gerçekten. Normalde çünkü daha aşağıda yani.
Hı hı.
Hani ben bayağı göz seviyeme
Evet, kapıların üstündeki malzeme çok hoşuma gitti.
Hmm.
Böyle kadifemsi, nubuğumsu ama deri gibi böyle
Nike Air şeyi gibi dışı. Böyle konsept Nike Air falanlar var ya böyle farklı.
güzel böyle bayağı.
Rengini de çok beğendim bu arada.
Rengi, dikişler, mikişler çok bayağı şık duruyor.
Dikişlerin rengini ya bu manyaklar ne bas ne, ne anlatıyor falan diyebilirsiniz de hakikaten güzel ya bence çok e, zevkli bir renk seçimi olmuş.
Kendine has
Evet, evet. E, bagajı beş yüz litre, harika. Yani bagaj tabanının altında gözler var.
gözler var.
Yine bizim çok sevdiğimiz Kovuldun sepeti.
Sepet var.
E, bu arada o sepet bayağı işe yarıyor. Özellikle bu otomobilde bayağı işe yarıyor. Çünkü o sepeti gerçekten koyacağın kabloların falan var bayağı bir böyle. E, şarj kabloların.
Ha, sepette de bagaja mı koyacaksın?
Mesela yani kabloyu mesela eve götüreceksin.
Peki kabloları şey... Ha.
Sepetle götürüp sepet mesela e, şarj ederken yere değdi. Yer çamurluydu.
Hmm.
Tamam mı? İşte kullandın, koydun. Ya şunu bir sileyim evde dedin. Onu alıp eve götürürken sepete e, evde suya tutacaksın, evet yani.
Suya tuttu evde. Mantıklı bu arada da biz onu, ya sen ben böyle anam babam usulü ona götürürüz.
Tabii tabii öyle ha, öyle öyle he diye. <laughs> G L C ile aynı devasa arka tarafı var.
Arkada da havalandırma var. Koltuk kısmı var arkada.
Ya ben artık bu arabaları aldığımda ama bir fabrika ayarlarında geri dön tuşuna direkt basmayı düşünüyorum artık.
Niye?
Arabayı aldık işte bu arka taraf soğuktu ya.
Ha.
So- En soğuğa ayarlamışlar arka tarafı. Böyle klimayı s-, üşüyorum yani, ayaklarım üşüyor böyle, ısınamıyoruz. Hava da çok soğuk böyle.
Bir de diyor ki arabanın içinde diyor soğuk hava dönüyor diyor bana.
dört derece falan. Volkan diyorum, fark ediyor musun? Bak ayaklarımızın oraya soğuk hava vuruyor falan diyorum. Volkan da böyle Allah Allah bana da buradan böyle falan derken <laughs>
Böyle böbreğime diyorum soğuk geliyor buradan falan.
elini bir attı buraya. Arka tarafı tabii soğutmak için büyük ihtimal. Bütün
Mahmut Tuncer modu lo.
arka taraf soğuk, ön taraf sıcak. Sallamadı, bastı soğuk havayı.
Tabii tabii. Çünkü yani buradan da sıcak veremiyor tabii o zaman arkaya buz gibi verirken. Onu düzeltince.
Neyse sonra o arkayı düzeltince normal ısı... Ben bir de şey diyecektim, Allah'tan onu kay- şey yaptın ya. Ben klimayı zayıf buldum, iyi ısıtmıyor falan diyecektim.
Ha.
Yani bayağı topa tutarlardı artık.
Bizi topa tutarlardı.
Yok, klima gayet güzel ısıtıyor da soğutuyor da.
Evet evet.
Güvenlik teknolojileri her türlü güvenlik teknolojisi olmakla beraber sola doğru kendi kendine şerit değiştiriyor.
Şeritte değiştiriyor.
Hatta sağa doğru virajda sola doğru şerit değiştirerek sistemi oldukça zorladığımı düşünüyorum.
<laughs> Denemiş oldun.
Hem de kamyonların, mamyonların arasında e, tabelada ne okuyorsa ondan hızlı gittiğin sürece şerit değiştiriyor.
Evet.
Tabii yol şartları da uygunsa eğer.
Ya da önündeki araba yavaşladığında da bence değiştiriyor.
Evet, evet. Etrafındaki otomobillere göre de kendini koruyor. Yani şimdiye kadar kullandığımız en sofistike sistemlerden biri.
Ve en akıllı otomobillerden biri.
Evet. Yani otonom sürüş konusunda.
Evet.
Sinyal verdiğinde şartlar uygunsa geçişi yapıyor. Geçiş tamamlanana kadar sinyal vermeye devam ediyor. Yani herhangi bir muallakta kaldığı an olmadı. Sabahtan beri bayağı böyle zorluyoruz.
Hmm. Yani adaptifte özellikle koridorlu yerlerde giderken tık ver geçsin yani.
Ee, aynen. Ve standart ağır trafikte dur kalk yapıyor, duruyor, devam ediyor falan filan.
Evet. Çok konforlu çalışıyor.
Çok uzun süre durursan eğer bir tek yeniden kaldırmak için şurada restart'a basman gerekiyor.
Res, rese basıyorsun. Güvenlikten konfora geçecek olursak eğer iki yüz otuz beş elli beş on dokuzluk kış lastiklerimiz var.
Bir kere bunlar en küçük jantlar.
Oldukça iyi.
Onu söyleyeyim. Ha, aynen.
Alabildiğin en küçük jantlar, evet. Konforu gayet tatminkar.
Evet.
Böyle bir yanal yatması var ama rahatsız edecek seviyede değil.
Hmm.
Ee, çok böyle viraj bağlayacağın zaman çok böyle kombine virajları bağlarken biraz problem olabiliyor. Zaten finalde bu bir S U V.
Evet.
Ee, onun dışında viraj dengesi, yani konfor sürüş olarak paket ele aldığımızda da
Bir S U V'den daha iyi bence.
evet
Konforu çok iyi dediğim gibi. Bence ağırlığı da iki bin dört yüz küsür kilo.
iki bin dört yüz doksan beş.
Şimdi onunla karşılaştırdığında da çok ağır bir otomobil. Virajda bu kadar başarılı. Konforu bu kadar iyi.
Gene o dinamizmi veriyor sana. dört yüz beygir, yedi yüz altmış Newton metre torku var.
Evet bence.
Çift motor. Biri önde, biri arkada.
Önde iki yüz beygir, arkada iki yüz beygir. Eşit motorlar.
Ee, ön, genelde önden çeker modda ilerliyor.
Hı hı.
Ee, çok böyle dibine gidersen pedalın arkayı da devreye sokuyor. Anlık kalkışlarda, virajlarda falan. Bunu özellikle ben virajlarda şöyle biraz hissettim.
Kaymaya başlıyor mesela. Kafası hafif. Arkadaki motorla böyle yani arabanın arkasının arkanın böyle iki derece açı alarak seni içeriye soktuğunu hissediyorsun.
Kafayı içeri sokuyor. Arkayı dışarı atıyor.
Bunu yapan şey arkadaki motor zaten. Yani gücü arkaya vermesi ve seni çizgine sokması.
Ha. Ha. sıfır yüzü beş saniye.
Ya bu arada şeyi hissettirmiyor. Hani her yerde gazlayayım hissiyatı yok bunda.
Hmm.
Ama ayağının altında böyle bir güç olması keyif verici. Ben şey yapmadım ya. Taycan kullandığım kadar çok böyle azıt, azıtmadım yani açıkçası.
Evet. Arabanın karakteri çok ağır başlı. O konuda katılıyorum.
Evet.
Konforu çok iyi çünkü böyle sakin sakin ama basınca,
Böyle bir basınca yürüyor. Ki bir de şu an Comfort'ta bastın değil mi sen?
evet. Sportu alınca işler birazcık daha sertleşiyor. Yani
Yani süspansiyonlar sertleşmiyor ama işler sertleşiyor. Şöyle ki
sportta o maksimum gücü anında veriyor. Comfort'ta birazcık daha böyle yani konfor amaçlı.
yavaş yavaş veriyor. Yani ama burada yani.
Bir de bayağı yokuş burası.
Bir de bilmiyorsan, bir yere bakıyorsan falan ne oluyor ya diyorsun işte.
Ha. Ya şu virajı da yüz kırkla biraz dönmezsin ya yani kocaman iki, iki buçuk tonluk S.
İki, ya iki nokta dört ton bu araba ya. Ve hani S U V'sin.
Tabii canım, ben Range Rover'ı hatırlıyorum. Sa- Yani o kadar oturaklı olmasına rağmen virajlarda yani hani hani yani falan diyorsun.
Böyle yan cama doğru gidiyordun.
Burada işte bu his aynen şimdi oldu. O oturup devam ettirme olayı çok başarılı.
Evet.
Çok yani hiçbir şey diyemezsin. Sürüş dinamiği, yol tutuşu, hızlanma, keyif bayağı iyi. E bunun üzerine bu kadar istediğimde aşırı konforlu da olması.
Muazzam. Soyutluyor dışarıdan.
Evet, camlar
Çok kalın. Hemen hareketimizi yapalım.
çift.
Çift.
Ama hem hem kalın hem çift.
Yapışkan çift. Evet. Ee, kütüphane gibi gidiyorsun arabanın içinde.
Rüzgar sesi yok, yol sesi yok. Evet. Kışlık iki yüz otuz beşlere rağmen yol sesi hiç yok.
Buradaki bu animasyonlar falan bayağı akıcı bu arada.
Evet.
Yani iç mekanda gerçi bu ekranları konuşmadık ama
Ya bu ekranlar zaten A serisinden beri gördüğümüz, e, ekranlar, hani Nvidia işte ekran kartları şeyle falan.
alıştığımız ekranlar. Hmm. Zaten yani şu kıvılcımlar falan var şunun yanında.
E, evet, evet. O, o grafikler bayağı güzel bu arada.
Burada eklenen şey E Q'nun menüsü olmuş burada.
Şarj istasyonlarına bakabiliyorsun ama aslında bakamıyorsun çünkü e-call yok.
E, bu evet.
O yüzden güncel olarak o şarj istasyonu boş mu dolu mu bilmiyorsun.
Ee, tüketim verisini biz bayağı beğendik burada.
Evet.
Detaylıca görüyorsun. Ortalamasını da veriyor.
Rejenerasyon da veriyor.
Ve hani işte Toyota'da değiştirdiğim şey otuz dakika, doksan dakika, üç saat. Ne kadar geri kazandığını da burada gösteriyor bu arada.
Hı hı.
Hani biz hep diyoruz ya ne kadar geri kazandığımı göreyim.
Hı. Ama bu yine bir grafik yani.
Bu görüyor grafik.
Mesela bu ben iki şey istiyorum abi.
Sen orada anlık olarak şeyi istiyorsun.
Birincisi günlük olarak mesela ben bugün on kilovatı cebime geri koydum.
Ne kadar rejenere ettim.
Bir onu istiyorum, tamam mı? Bir de şurada anlıkta e, harcadığımı gösteriyor mesela tüketim şu anda iki kilowatt bilmem ne.
Gazdayken onu göstersin, frendeyken de ne kadar rejenere ettiğini göstersin istiyorsun.
Aynen abi.
B M W'deki artı eksiği diyorsun sen.
Evet. Burada maalesef rejenerasyonda sıfır olarak gösteriyor.
Evet. Ama şurada şey de gösteriyor onu.
Hani eksi üç, eksi beş, eksi on olsa.
Hı hı. Burada oranını gösteriyor.
Evet, oradan aslında çıkarım yapabilirsin.
İbrede. Rejenereye girmişken direksiyon arkasında kulakçıklar var. Ama aslında bizim bir vitesimiz yok. Şanzımanımız yok.
Kulakçıklar şu işe yarıyor. Normal D'de kullanırken e, maksimum yüzde yirmi rejenere yapıyor ayağını gazdan çektiğinde.
Evet.
Bu kullanımda tek pedal şehir içerisinde kullanamazsın.
Evet.
Normal D'deyken. Pedalcıklarla beraber şu geliyor. Artıya bastığında bir kere rejenerasyonu tamamen kapatıyor. Yani ayağını gazdan çektiğinde gidiyor.
Akıtıyor arabayı.
Sailing.
Hı hı.
Bir defa eksi yaptığında burada da D eksi yazmaya başlıyor.
Evet.
Ve rejenerasyon yüzde yirmiden yüzde kırk beşe çıkıyor.
Tatlı sıkı bir fren yapıyor.
Tatlı sıkım fren. Bir kere daha bastığında yüzde seksenin üzerinde D eksi eksi de orada tek pedal kullanmaya başlıyorsun otomobili artık.
D eksi eksi olduğunda. Yani bence yine teknik olarak tek pedal değil bu arada. Bu konuda seninle fikir ayrılığımız var.
Yani ama frene basmadan ben şehir içerisinde yani
Bak şimdi frene basmadan diyorsun ama gene son noktada yavaşlıyor ama son dokunuşu senin yapman gerekiyor bir kullanıcı olarak.
ha evet evet.
Yani hala sana bir kullanıcı olarak bu otomobili kullandığını
Ş- şöyle şöyle duruyor ama D'de hani sanki normal otomatik vites ha, D'de kendi giden araba gibi yapıyor.
D'de ara bir salarsın. Ha şimdi Mini'de mesela duruyordu.
Saatte B evet, Mini'de tam duruyor. En son senin frene basıp durmanı istiyor.
Evet.
Doğru.
Yani o son dokunuşları
Frenden ayağını kaldırdığında da mesela beş kilometreyle gitmeye başlıyor.
tabii.
Yani burada birazcık daha geleneksel otomatik otomobil kullanım şeyi var.
Evet, var.
Tarzı var. Evet, doğru diyorsun. O zaman tam tek pedal olmuyor. Ama yani o son kısma kadar ya mesela hiçbir tr- trafik ışığı için hani durma amaçlı frene basma.
Yakın. Yakın. Hı hı.
Sadece en son hani geldik.
Gerçekten durduğun anda basıyorsun.
Evet.
O işte gene seni yola odaklıyor ki hani son dokunuşu ya da ilk e, komutu senin vermen gerekiyor hala.
Evet. Evet, evet.
İşte şerit değiştirmede sinyali senin vermen gerekiyor. Frenin son nokta senin basman gerekiyor vesaire vesaire. Yani hala otonomun zaten bu seviyesindeyiz. Normal yani böyle olması bence güzel.
Ya bu arada tabii markaların kendi tercihleri de aynı zamanda. Yani Mercedes böyle yapmayı tercih etmiş.
Hı hı.
B M W grubunda böyle değil.
Hı.
Çünkü i üç de öyleydi hatırlarsan.
Evet. Ee, Taycan mesela çok hızlı bir otomobil olduğu için frene basmayı alışkanlık edinmen gerekiyor.
Evet.
Burada da bu otomobil de aslında hızlı bir otomobil.
Burada da frene basma alışkanlığı, klasik bir otomobil kullanıyorum alışkanlığını sana biraz empoze etmesi gerekiyor.
Evet.
Ee, bence biraz güvenlik anlamında kullanım alışkanlığını desteklemek için böyle yaptıklarını ben düşünüyorum. Biraz ince belki ama bunu gerçekten iki arabayı da kullandığında, yani güçlü bir elektrikli otomobil kullandığında o zaman fark ediyorsun. İşte o komutu verdim, direksiyonu çevirdim, bastım ama hala ivme düz gidiyor. Neden? Araba çünkü çok güçlü. Yani işte i üçte falan ha işte evet.
Çok güçlü, çok hızlı. İzolasyondan dolayı ne yaptığının farkında değilsin falan filan. Evet. Doğru, doğru diyorsun aslında, evet.
Ee,
Evet.
ya bu benim tezim. Bu çok başka birisi çıkıp başka bir şey de diyebilir.
Evet. Yo, mantıklı ya. Ama kullanımı böyle.
Evet.
Garip mi? Değil, kesinlikle değil.
Değil.
Oturur oturmaz normal bir otomobil gibi kullanmaya başlıyorsun.
Çok içgüdüsel.
Zaten vites de şey gibi, klasik Mercedes yani.
Ya işte bu arada hakikaten normal bir Mercedes test aracı kullanıyormuş gibiyim. Yani hiç böyle elektrikli ekstra bir şey gibi hissetmiyorum.
Ha.
Hani
Elektrik gaza bastığımda elektrik olduğunu hatırlıyorum. Çünkü manyak gibi gidiyor yani. Hani ve sessiz aynen olurdu.
ve sessiz. Alır mıydım? Almazdım ama almak isterdim büyük ihtimalle.
Şu anda alınır mı? Şu anda bence yine alınır. Çünkü G L C iki yüz elli yine bu para.
Evet.
G L C iki yüz elli bu mu? Valla bu olabilir ya sanki.
Ama gene tek otomobil olamıyor evde.
Tek otomobil, evet.
Bu çok zor. Yani şimdi menzilden de bahsedelim.
Hmm.
Tüketimden onları pek konuşmadık. Biraz daldık.
Evet. Ama tam konu otomatik olarak oraya gitti.
Evet evet yani bence güzel yürüdük de.
Ha.
Yani tek otomobil olabilir mi? Olamaz. Çünkü hani bu otomobilde seyahat etmek isteyeceksin.
Evet.
Ve bugün fulllediğimizde bile bu arada W L T P değerlerinde karma tüketim dört yüz kilometre, dört yüz sekiz kilometre falan veriyor.
Evet.
Bugün fulllediğimizde bile araba üç yüz kilometre gösteriyor.
Benim kendi kişisel görüşüm şu. Hava iyi, güzel.
Hı hı.
İşte ılık hava. Ee, sakin kullanıyorsun. yüz yirmi falan. dört, üç yüz elli dört yüz arası bir şey olur. Ama yani her üç yüz elli, maksimum her üç yüz ellide bir mutlaka bir istasyon koyman lazım.
Evet. Bence üç yüz elli üzeri gerçekçi değil.
üç, üç yüz bile, hatta yani üç yüz yapıp garantici yapman lazım. Her üç yüzde bir durup şarj etmen mantıklı.
Evet.
Burada benim sor-, sorum sana şu. Senede mesela iki defa uzun yola gidiyor olsan her üç yüz kilometrede bir durup şarj ederek gitmek alınır.
Hı hı. Alırım.
Bak işte bak.
Alırım.
Gördün mü?
Zaten problem orada.
Evet.
Yani şarj ağında.
Ama senede iki defa yapıyorsan bunu, ben şimdi kendimi düşünüyorum, bakıyorum senede iki veya üç defa uzun yola çıkıyorum.
Tamam.
Olabilir yani, al-, alınırlığı var.
Onu yaşarsın öyle canım.
Ha, ama diyorsan ki her hafta sonu gidip geliyorsan eğer uzun yola veya ayda iki defa falan, ayda bir defa bile zorlayabilir belki.
Hı hı.
Ee, o zaman birazcık, e, yani ilk ara-, tek araba olamaz o zaman belki.
Hı. Evet.
Şehir içinde ama kesinlikle yetiyor ve benim kişisel görüşüm şehir içinde dört yüzü geçersin. Bu arada tüketim bence otobanda soğuk havada otuz kilowatt.
Çok rahat.
Şehir içinde soğuk havada yirmi, yirmi iki. Ilık havada ama bence otobanda yirmiye kadar düşer. Şehir içinde de on beşe kadar düşer.
Bence ılık havada şey otobanda yirmi üç, yirmi iki oralarda.
Ya evet. Şu anda mesela teste çıkarken sıfırladım.
Hı hı.
E, altmış üç kilometre yapmışız ve yirmi iki kilowatt yakmış.
Bu mesela bayağı karma.
Aldığımızdan, aldığımızdan beri de yirmi beş. bin beş yüz kilometrenin ben aldığımdaki ortalaması da yirmi dokuzdu.
yirmi beş kabul edilebilir bence.
Bence de.
Ee, ki bunun içinde gazlama var, trafik var, otoban sürüşü var.
Evet.
Bence gerçekçi değeri yirmi beş bu arabanın.
Evet. I-Pace de yaklaşık bu kadardı. Belki birazcık daha, e, verimsiz olabilir I-Pace.
Biraz daha verimsiz evet. I-Pace biraz aceleye gelmiş gibiydi daha çok.
Evet.
Yani of Tesla hype hemen yapmamız lazım çocuklar.
Evet.
Her şey iyi ama işte biraz biraz.
Ufak bir koştur koştur.
Evet.
Mercedes demiş ki hani her şeyi mükemmel yapalım. Bir defa yapalım.
Hı hı.
Her şey olması gerektiği gibi olsun demişler. Her şey olması gerektiği gibi olmuş.
Peki sence vergiler hariç bu otomobilin fiyatı kaç para?
Aslında normalde bu arabanın yurt dışı fiyatı ne? yetmiş bin euro falan. Ne bileyim altı yüz bin lira falan olması lazım.
altı yüz yirmi altı bin lira vergiler hariç.
Vallahi mı?
K D V, Ö T V ekliyorsun. bir milyon yüz seksen dokuz bin dokuz yüz T L yapıyor.
Of.
Bir bayide çok yakın bir abim var çalışan. Mercedes bayisinde çalışan. Ondan edindiğim engin bilgilere dayanarak e, Mayıs'tan itibaren bu arada ya fiyatı biraz daha aşağı çekmek için birkaç donanım çıkartacaklarmış. Çıkartacakları şeyler de e, head-up display, arka koltuk ısıtma ve burada şey var, kokumuz var. Bu kokuyu artık gelmeyecekmiş Mayıs'tan itibaren. Çok da güzel kokuyor ha.
Hmm, ben o koku olayını çok seviyorum. Head-up display bence çok gerekli değil. Çünkü yerinden dolayı, e, zaten bu ekran harika bir ekran.
Bence de gerekli değil.
Tamam, biz genelde head-up display seviyoruz. Güzel bir gadget. Ama olmasa da olur. E, arka koltuk ısıtma bence zaten arkaya oturmadığım için camlar bile açılmazsa.
Mesela.
Bence olur yani. Bir tek kokuya üzülürüm burada. Bir de hani koltuk soğutma da olsaydı hani
Yani benim pek aradığım bir şey değil ama sen arıyorsun.
ben
Mayıs'tan sonra gelecek iki bin yirmi bir modellerde Wallbox'ta artık on bir K W ile şarj etmeye başlayacakmış arabayı.
Hmm.
E bu da şarj sürenin azalması demek.
Daha da azaltacak. Bayağı azaltacak.
Güzel bir şey yani.
Yani bence G L C iki yüz elli bir sürü görüyorum. Şehir içinde kullanılıyor.
Hı hı.
Genelde kısa mesafe kullanılıyor. Onun yerine hala Ö T V artmasına rağmen hala tercih edilebilecek bir otomobil.
Evet. Ve o Ö T V'de hala pay var bu arada, farkındasın değil mi?
Tabii onu birazcık daha arkadaşlar, bu tam olmadı. Ee, Ağustos gibi e, bir tık daha Ö T V'lerde, e, şey bekliyorum. Pe-, performans artışı bekliyorum.
Yıl sonuna doğrulu.
Hatta artık bin altı yüz motorlarda da bir tık.
Hı.
Çünkü o makas çok açıldı. yüzde elliden birden seksene çıkıyor ya. Daha böyle hani yüzde altmış, yetmiş, seksen diye basamaklanacak diye düşünüyorum yani.
Kademe kademe gitmek lazım.
Tabii o, onlarda da böyle bir, bir o bir tık, bir bu bir tık.
Tabii tabii tabii.
Ben Mercedes'i çok beğendim. E Q C'yi çok beğendim. Ve, e, kesinlikle, e, Tercih yani şey seçenekler, evet, seçenekler arasındaysa mutlaka tercih edilmesi gereken bir otomobil olarak düşünüyorum.
Ben de çok beğendim. Eğer o seviyede bir şey alacaksanız, seçenekler arasındaysa kafayı oynar.
Evet. Bazı şeylerden ses sistemi veya multimedya falan gibi bahsetmedik. Çünkü zaten bütün Mercedes'lerde aynı olan sistemler bunlar. Zaten E Q C'ye bakıyorsanız, bu otomobili merak ediyorsanız Mercedes'lere aşinasınızdır.
Evet.
E, elektrikli otomobili merak ediyorsunuzdur diye düşündük.
Çok doğru bu arada.
Bu yüzden de farklı olan kısmı elektrikli otomobilde neler farklı, işte izolasyon, sürüş tepkisi, hızlanma falan gibi bunlardan konuştuk. E, işin diğer kısmı, e, yani diğer Mercedes'lerden farklı olmayan noktalara değinmedik. Eğer kızdırdıysak kusura bakmayın.